Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 15.000 özel vlogla beraberiz. Şöyle tabletimi alayım ve gördüğünüz gibi 15.000 alakalı sorularınızı aşağıda, bunları tek tek cevaplayacağım. Öncelikle 15.000 abone olduğumuz için ve 15.000 kişi destekliyor. Şu an 17.000 civarındayız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ayrı ayrı yorum atan, destekleyen ve buralara gelmemde katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun. Çok büyük desteğiniz var. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim ve ayrıca Azerbaycan'daki kardeşlerimize, Can Azerbaycan'daki kardeşlerimize ayrıca selam göndermek istiyorum. Oradan da takipçilerimiz var. Oradan da çok güzel mesajlar geliyor. Çok güzel yorumlar geliyor. Azeri kardeşlerimize, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize unutmayalım. Hepinize selam olsun. Şöyle birazcık çevireyim, sanırsam tam olur. Şimdi hemen yorumlara geçelim. Zaten orada daha detaylı bir şekilde her konudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederekten bölüme başlayalım. Bismillah diyelim. Hem öncelikle güzel dilekleriniz var. Bunlar için ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Bunları uzarsak 280 tane yorum var. Bunlar bayağı gider diye düşünüyorum. Ahmet Efe Bayrak Taroğlu. Abi challenge yap, kimse yapmıyor. Bunu mayonez ve ketçap istemiş. Challenge ileride olabilir dostum. Murat Badem, ben unutanın çükü kopsun <laughs> demiş. Kardeşim gayet güzel bir dilek ama unutmayız, merak etme. Ök oyun zamanı en sevdiğim mobil oyun sanırsam Clash of Clans ve Clash Royale. Murat Mehdiyev, beslediğin hayvan var mı? Lisedeyken vardı, bir tavşan besliyordum. Şu an beslemiyorum. Hangi YouTuber'ları izliyorsun? Yabancı Chief Pat var. Nick at Nighty var. Galidon var. Godson var. Bunları izliyorum. Genellikle yabancı YouTuber izliyorum. İşte Burak Oyun'da. Ondan sonra başka kim vardı? NDNG, Enes Batur, Baturay. Yani bütün oyun kanallarını izliyorum arkadaşlar ama her videolarını izlemiyorum. Mesela bakıyorum ilginç bir videosu var. Açıyorum izliyorum. Yani oturup da hepsinin videolarını saatlerce izlemiyorum. Sadece mesela ana sayfaya düşüyor böyle sizin dikkatini çekebilecek şeyler diye. Onlardan denk gelirse hepsini, yani bütün YouTuber'lara bakmaya çalışıyorum. Türkiye'deki bütün YouTuber'ları izliyorum. Yani Oyun Delisi olsun Tamer, Clash of Clans Türkiye olsun, Clash of Clans pardon Clash of Clans Türkçe olsun, Clash of Clans TR olsun, Clash Royale Türkiye olsun. Yani hepsine bakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Öyle ayırdığım bir kanal yok. Yani herkesten hem bir şey öğrenmek hem de zevkli oluyor. Yani video izlemesini gerçekten çok seviyorum. Burak Özbek sorum, YouTube'da bu kadar büyümeyi bekliyorum dedim ve canlı yayın yapacak mısın demiş Burak Özbek. Şöyle söyleyeyim, YouTube'da bu kadar büyümeyi bekliyor muydum? İlk başlarda bekliyordum. Hani ben başladığım zaman diyordum ki <clears throat> ben dedim kesin yükselirim, ben dedim 10 bin, 20 bin, 30 bin abonem olur, büyürüm giderim falan diyordum. Sonra baktım ki bu işler böyle kolay olmuyor. Ne kadar video yüklesem de canlı yayın yapsam da takip sayım artmadığı için çok da önemsemedim ondan sonra. Yine video yüklemeye devam ettim ama büyüyeceğimden kesinlikle ümidimi kestikten sonra Clash Royale çıktı ve hayatım ondan sonra yani YouTube anlamında çok değişti. Canlı yayın sadece Yuno olarak yapacağım arkadaşlar. Yani Yuno isterseniz bunu yorumlar kısmında belirtin. Yuno istiyorsanız Yuno canlı yayını yapabiliriz. Çünkü internetim çok kaliteli değil. Damla Uğurlu demiş ki en sevdiğim Marvel karakteri Spider-Man. İlk okuldaki sınıf numaran kaçtı? 248. YouTube'da kanal açmak nereden aklına geldi? Tamamen eğlence ve heves ettim. Hiç bu kadar yükseleceğini düşünmüştüm. Dediğim gibi ilk başta düşünmüyordum.
Düşünüyordum, sonradan düşünmemeye başladım. Efekan Ediz Soy, canlı yayın yapmayı düşünüyor musun? You know istek olursa yapacağım. Başka kanal açıp başka oyunlar oynayacak mısın? Şu an buna vaktim yok, yapmayı düşünmüyorum. İzleyicilerle küçük tatlı buluşma yapacak mısın? Yani 15.000 kişi denk gelmemiz çok zor. Hani Kayseri desem 3-5 kişi bir şey çıkar. O yüzden birazcık daha büyüdüğümüzde nice 15.000 lira demiş. Teşekkür ederim Efekan kardeşim. Clash of Clans TBH kanalının bu kadar büyümesine tepkin ne oldu? Mutluluk verici ve çok şaşırtıcı arkadaşlar. Günlük olaraktan bu kadar kişinin artması gerçekten çok değişik bir duygu ama çok güzel bir duygu. İnşallah emek veren bütün arkadaşlarımızın bunu yaşamasını diliyorum. Sonraki YouTube ile uğraştığında ailenin haberi var mı? Ailemin haberi yok ama yazın gittiğimde büyük ihtimalle söylerim. Çünkü çok fazla videoyla canlı yayınla uğraştığım için ulan ne yapıyorsun sen hıyar diye gelir yanıma. Ben de o zaman anlatırım yani durumu. Bakalım. Burak Özbek ilerleyen zamanlara canlı yayın yapacak mısın? Dediğim gibi you know istek olursa yapalım. Arda Karagözoğlu bu kanal neden açtın? Dediğim gibi Clash of Clans çekmeyi düşünüyordum ve tamamen heves ettim ve açtım. Rafael Nagiev bir YouTube'a kim sayesinde başladım? Tamamen kendi isteğim sayesinde başladım. Kaç gözüm var? Gördüğün gibi 27 tane gözüm var. Böyle suratımın hepsi göz. YouTube'da hedefin ne? Şu an için işte 50 bin abone olursak fena değil ama şu an konumdan gerçekten çok memnunum. Çok şükür. Yani şu bile bana yeter diyebilirim yani. İlk sözün ne olmuş? Sanırsam dede demişim. Telefonun ne? Galaxy Core Prime. Ayakkabın kaç numara? Elim ve ayağım büyük arkadaşlar. Bildiğiniz üzere basketbolcuydum. Bilmeyen arkadaşlar da vardır. Basketbolcu olduğum için uzuvlarım birazcık yani büyük. Neden adam gibi adamsın? Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah sorularını iyice ilgili cevaplayabilmişimdir. Cömert abone. Adın ne? Adım Harun. Arena 3'te Prens, Arena 3 Prensi deste söyler misin? Arena 3'te 4 seviye hesabımda, 4. seviye hesabımda prensim olursa bu desteği yapacağım. Bir desteğin iksir ortalaması nasıl olmalıdır? Bence 3.5-4 ideal. Daha fazla olursa reaksiyonunuz biraz zorlaşıyor. Asıl hesabımda yüksek iksir maliyetiyle oynuyorum ama dediğim gibi 3.5-4 düşük hesaplarımda en çok tercih ettiğim iksir ortalaması. Neden Clash Royale? Erk Akay demiş ki neden Clash Royale, neden başka oyunlar değil abi demiş. Clash of Clans oynadığım için Clash Royale'de de Clash of Clans karakterleri vardı ve bu da benim ilgimi çekti. Ve Supercell oyun olduğu için bir bakayım, bir göz atayım dedim. Oradan patladı gitti. Demirhan Samet Harun abi gerekse o da Emrecan'la klan başladınız. Kalp atarsan sevindim. Evet kardeşim, onunla alakalı da bir duyuru gelecek. Onur Kaya biz unuttun mu şaka kaç yılında doğdun demiş. 1994 doğumluyum kardeşim. Samet Ercan kanalı nasıl geliştirdin? Cevaplarsan abi geliştirdin, cevap verirsen sevinirim demiş. Bundan çok soru göre şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Clash Royale yeni bir oyun olduğu için ve herkesin de merak ettiği şeyler var. Ben de elimden geldiği kadar her arenada, her seviyede, her şekilde, her orduyu kullanaraktan, her askeri kullanaraktan farklı kombinasyonlar elde ederek insanların bunların ne sonuçlar verdiğini sanırsam merak ettiğini düşünüyorum. Ve bunlarla da video çekmeye çalışıyorum. Ve bu kadar farklı içeriği çektiğim için sanırsam bu yüzden kanalım tutuluyor. Ve kendim gibi davranmaya çalışıyorum. Bunların gelen yorumlara bakaraktan da bunların geliştirdiğini düşünüyorum kendimi. Günlük video yani ve farklı şeyler sürekli izlenen şeyler oluyor arkadaşlar.
Bir de sorum ne olacak? Barış Aksu demiş ki bir de sorum olacak. Videolarına daha yüklenir yüklenmez dislike atan işsiz kim? Sanırsam kanaldan banladı. Bana küfreden küçük 10 yaşlarında 8 yaşlarında kişiler. Şimdi Ejder İsmailoviç. Sağ el mi sol el mi? Ben sağlam. O yüzden sağ el. Bu tadında çikolata yemek... Nasıl soru ya? Allah. Midem bulandı yemin ediyorum. Geçiyorum bu soru. Hıyar mı domates mi? Hıyar. İleride çekiliş yapacak mısın? Yapacağım. 100 bin olduğunda sen daha 10 binden daha az abonen olduğu zamanki abonelerini unutacak mısın? Tabii ki de hiç unutmayacağım. Unutursak kalbimiz kurusun. Uzaya mı gitmek istersin yoksa Çin'e mi? Çin'de ne yapacağım kardeşim? Uzay bence daha güzel olur. En sevdiğim meyve sanırsam yaz meyveleri. Erik olabilir, kütür kütür, karpuz olabilir vesaire. Türkçeden başka dil biliyor musun? Çatpat İngilizce. İngilizce. Batman mi kazanır yoksa Superman mi? Filmi izlemedim ama bence Superman kazanır. Telefonun markası Galaxy Core Prime. Dark Space abi çekiliş var mı ilerleyen zamanlarda? Ev mi araba mı? Araba. Çöpçü mü yoksa temizlikçi olmak isterdin? Temizlikçi. Yumurta mı peyniri mi? İkisini de seviyorum. Royal mi Clash of Clans mı? İkisini de seviyorum. Yaşın kaç? 21. Telefonun markası Galaxy Core Prime. En sevdiğin spor dalı basketbol. Şiir mi şarkı mı? Şarkı. Gerçekten hardcore soru sormuşsun. Bloody Punch telefonun markası Galaxy Core Prime. Clash of Clans kanalı açmayı düşünüyor musun? Zaten bu kanala Clash of Clans yüklemeyi düşünüyorum. 20 binde play card çekiliş yapar mısın? Çekiliş isterseniz çekiliş, sandık isterseniz sandık açarız arkadaşlar. Adamın dibisin sana ben demek için yapmam gerek. Estağfurullah kardeşim, dediğim gibi günlük video, farklı içerikler sanırsam izlenen şeyler oluyor. Minecraft Pocket Edition evi abi 5 tane falan çar çekişi yap lütfen. Zaten 3 çarım var ve vicdansız kardeşim. Ben neyle video çekeceğim ya? O yüzden çar çekişi yap. Buğra YouTube'a başlamadan önce veya ilk başladığında kanalın bu kadar tutacağını düşünmüş müydüm? Bu soruya cevap vermiştim. Dediğim gibi ilk başlarda düşünmüyordum. Daha sonra da patlayacak. İlk başlarda düşünüyordum. Daha sonra da tamamen umudumu kesmiştim. Teşekkür ederim kardeşim. Nice 15 bin lira demişsin. Serhat Esen abi sadece mobil oyun mu oynuyorsun yoksa PC veya PlayStation oyunları oynuyor musun? Oynuyorsan hangi oyunlar? Sadece mobil oyun oynuyorum şu an kardeşim. İnşallah bilgisayar tedarik etmede bilgisayar oyunlarına da bakarız öyle gözümüzün ucuyla. Furkan Kavuk soru. Abi hesap çekiliş yapar mısın? Şu an yapmayı düşünmüyorum. Abi elmas kodu verir misin? Yani çekiliş yaparaktan Yeşiltaş, Google Play Card, iTunes Kart verebiliriz. İsteğe bağlı tabii ki de. Mustafa Erten Arena 5 4 için en iyi deste demiş. Şimdi arkadaşlar 4 yani en iyi deste size göre değişir. Yani sizin oynadığınız taktiğinize göre, sizin el alışkanlığınıza göre, sizin düşünce tarzınıza göre en iyi deste size göre değişir. O yüzden kanalda sürekli farklı desteler paylaşmaya çalışıyorum. Bunlardan hoşunuza gideni, sevdiğinizi kendinize uygulayarak da yapabilirsiniz. Yani herkes için en iyi destek kavramı çok farklıdır. Bedir Gökmen abi Clash of Clans'a ne zaman başladın? Sanırsam 27 Aralık 2013 tarihinde başlamıştım. Mert Alkan birdenbire yükselmen senin için nasıl bir duygu? Gayet güzel, şaşırtıcı ve hoş bir duygu. Yani gerçekten değişik bir duygu. İnsanların sürekli olaraktan kitlenin artması çok güzel bir duygu. Yani ailenin büyümesi gerçekten çok güzel bir duygu. Emek veren herkesin tekrardan bunu yaşamasını diliyorum. Seni kıskananlar hakkında neler düşünüyorsun? Meyve veren ağaç taşlanır. Bu yüzden hiç umurumda değiller artık. Önceden çok umursuyordum biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarda sürekli bahsediyordum ama artık hiç umurumda değiller. Direkt ban, çiki çiki ban ban gönder gitsin.
Eren Köstenci sorum abi 1 Nisan şakası yap. Şu an yani yapılabilir ama yapmayacağım şu an. Minecraft evde abi bana çar kasar mısın? 3-4 arena gel yeter lütfen. Şu an ona vaktim yok kardeşim. Ablo Deveci oyun hilesi yok mu? Oyun hilesi yok. İşte bu TV abi hiç uçtun mu? Yok uçmadım ama uçmayı çok düşünüyorum. <laughs> Şeyhmus demiş ki abi nasıl bu kadar büyüdün? Efekan demiş ki süt içti. Yani kanım dondu. Yemin ediyorum kanım dondu. Mükemmel. Yani böyle bir adamda zaten troll kafası var. Yani Şehmuz'cum cevabı zaten ben verdim. Efekan arkadaşımız da bir daha vermiş. Gerçekten. Neyse geçiyorum burayı hızlıca. Çift tabanca soru en çok istediğin abone sayısı şu an sanırsam 50.000. Gayet cazip gibi görünüyor ama şu anki durumda bana çok yeterli. Yani çok şükür şu duruma. Ayberk Demirtaş abi Arena üstesinde dev iskelet yerine ne koyabilirim? Dev iskelet yerine dev koyabilirsin kardeşim. Kingstar Gaming evli misin? Hayır değilim. 21 yaşındayım. Bekarım. Taliplerimi beklemiyorum. Sevgilim var. Ercüment Özkan Soylu genellikle hangi kartları kullanıyorsun? Bir de en iyi hesabında kendi oynayan takla video çeker misin? Düşük seviye hesaplarımda genellikle dev, dev iskelet, sihirbaz, bombacı kullanmaya dikkat ediyorum. Ok ve ateş topu da dahil. Normal hesabımda zaten ilk yüz yolculuk serisinde videolar çekiyorum kardeşim. Onlara göz atabilirsin. İsmail Özdenli abilerde kanalda farklı videolar yükleyecek misin? Eğer yüklersen kanal adını değiştirecek misin? Lütfen videoya cevapla demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Ben de seni çok seviyorum. Şimdi ileride isteğe bağlı olarak eğer çok istek gelirse video çekerim ama dediğim gibi kardeşim istek olursa, istek olmazsa yapmam ama adını değiştirmeyi bilmiyorum yani değiştirmeyi düşünmüyorum. Ya değiştirebilirim tabii, emin değilim, hani çok farklı yerlere gidersek bilmiyorum yani, emin değilim ama şu an Clash Royale'den gayet memnunum. Maho Aga başka kanal açıp vlog atacak mısın? Yok düşünmüyorum kardeşim onu. Hani bu kanala atarız. Neden YouTuber oldun? Meraktan, tamamen meraktan ve istekten. Canlı yayın yapacak mısın? You know istek olursa you know isterseniz you know yapabiliriz. Clash Royale'de en sevdiğin kart ne? Sihirbaz, Clash of Clans ve Clash Royale'in değişmez karakterim. Superman vs Batman filmi izlemediysen kim kazanır sence? Bence Superman kazanır yani izlemedim. Clash Royale Türkiye gelişmende bu oyunun etkisi var mı? Bu oyunun tamamen etkisi var. Hangi programda video çekiyorsunuz? AZ Screen Recorder Clash Royale Türkiye isimli arkadaş sormuş bu soruyu. Umut Yaşar abi Clash Royale ya da Clash of Clans'tan başka bir oyun oynuyor musun? Şu an Mortal Kombat X oynuyorum. Sefa Bingöl nerelisin? Doğma büyüme Osmanlıyım ama aslen Kayseriliymişiz. Nerede yaşıyorsunuz? Şu an Kayseri'de yaşıyorum. Okuduğum için buradayım. Normalde Osmaniye'de yaşıyordum. Abi nasıl bir şeysin demiş Fatih <clears throat> Eyus'ta. Böyle bir şeyim kardeşim. <coughs> Pardon gerçekten boğazım çok kötü oldu ya. <clears throat> AZG'miz demiş ki cevapla abi demiş. Arena 5'teyim bir türlü çıkamıyorum. 1500'e kadar düştüm 1595'ten. Ya videolar atmaya çalışıyorum sürekli Arena 6, Arena 7, Arena 5, Arena 4. Bunlardan birini dene kardeşim. Hani onun dışında benim daha fazla yardım edecek bir durumum yok. Hani daha sürekli farklı şeyler denemeye çalışıyorum. Bunları denesen başarılı olabilirsin diye düşünüyorum. Yani en azından ben başarılı olduğum şeyleri zaten paylaşmaya çalışıyorum. <clears throat> Bakalım.
Başka soru. Tebrik hep. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni oyun 2 arkadaş. Kalp koyar mısın? Koydum. WWE izliyor musun? 15 yaşındaki falan izliyordum. En çok sevdiğin karakter Jeff Hardy ve Big Show sanırsam. YouTube'da kanalları takip ediyorsun. Yerli yabancı birçok kanal takip etmeye çalışıyorum. YouTube'da en çok sevdiğin kanal hangi kanal? Genellikle bütün oyun kanallarını seviyorum. Clash Royale'de 4. arenaya nasıl geçtin? Onunla alakalı videolar var kardeşim. Onlara göz atarsan sevinirim. Clash Royale'de yatırım yaparken nereden ve neyle yatırım yapıyorsun? Banka kartım var, onunla yatırım yapıyorum. Clash Royale'de nasıl hızlı gelişiyorsun? Büyük, yüksek seviye hesabıma yeşil taş alaraktan geliştim. Onun dışındakileri normal günlük oynayaraktan geliştim. Teşekkür ederim soruların için. <clears throat> Tio Emre soracak sorum yok. Adamın dibisin, benim için yeterli. Sağ ol kardeşim, teşekkür ediyorum. Panda Grafik güzel dileklerini iletmiş. Teşekkür ediyorum. Demiş ki Panda Grafik, hayırlı, mutlu, güzel, iyi, nice neceli, nice eğlenceli, internetli, TTNet'si, sandıklı, klanlı, bağışlı, oyunu sevgili, oyunlu, sevgili, hayırlı, heyecanlı, mutlu, tatlılı, tuzlu, başarılı, kaygısız, barışık, hızlı, bol kupalı, bol askerli, neyse lan nice 50 binlere. Teşekkürler kardeşim. <clears throat> Bakalım güzel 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 güzel. Evet, teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel yorumlar var. Azerbaycan'a selamlar kardeşim demiş Rufak Rahimov. Azerbaycan'a selamlar kardeşim. Severek izliyoruz. Acaba bir şansın olsaydı Clash Royale'de ne gibi değişiklik yapardım? Nasıl bir güncelleme yapardım? Şu an sadece yapmak istediğim şey X'ini ben çok seviyordum. Çok kullanıyordum. Onun tekrardan menzilini çok çok geriye getirerekten oynanmasını sağlardım sanırsam. Başka da bir şey gelmedi aklıma Rufat kardeşim. Azerbaycan'da selamlar Azeri kardeşlerimize. Can Azerbaycan'a buradan selamlar. Çok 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 seviyoruz. Seviyoruz yani. <clears throat> Barkın Kalabut hayırlı olsun abi, inşallah gümüş ve altın buton alırsın. İnşallah kardeşim. Clash of Clans mı? Clash Royale mi? Clash of Clans'a çok emek verdim. Clash Royale buralara gelemde etkili. İkisini de çok seviyorum. Adamsın Supercell. Bakalım. <clears throat> Güzel yorumlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yorumlar yapmışsınız. Çok güzel şeyler yazmışsınız. 15.000 geçtik. 17.000 civarında 1 milyon izlenmeye geçtik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum atan, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler.